Vallahi ayrıldım ya. Az işlerim vardı da.
Yani ben...
Ses. Değerli arkadaşlar, on Ekim'de kaybettiğimiz, kaybettiğimiz arkadaşlarımızın anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Kaybettiğimiz arkadaşlarımız mücadelemizde bir ömür yaşayacaktır.
Bundan tam yedi yıl önce on Ekim iki bin on beş tarihinde Ankara Garı önünde ülke tarihinin en büyük katliamı yaşandı. DİSK, KESK, TMMOB ve T T B'nin çağrısıyla emek, barış ve demokrasi için bir araya gelen on binlerce güzel insan IŞİD üyesi canlı bombaların hedefi oldu. Katliamda kaybettiğimiz yüz üç arkadaşımızı saygı ve özlemle anıyoruz. Yitirdiğimiz arkadaşlarımızın acısı yüreklerimizi yakmaya devam ediyor. on Ekim iki bin on beş tarihinde düzenlemek istediğimiz mitingimizin amacı yedi Haziran iki bin on beş seçimleri sonrasında ülkemizin içinde sürüklendiği şiddet ve kaos ortamına karşı emekten, barıştan ve demokrasiden yana güçlü bir ses ortaya çıkarmaktır. Katliamı gerçekleştirenlerin hedefi ise sadece alanlarda toplananlar değil, insanlığın ortak değerleri olan emek, barış ve demokrasi fikirleriydi. Bu anlamda on Ekim katliamı aynı zamanda insanlığa karşı işlenmiş en büyük suçlardan biridir. Katliamın üzerinden geçen yedi yıl kaybettiğimiz arkadaşlarımıza özlemimizi büyüttüğü gibi katliam sorumlularına olan öfkemizi de büyütmüştür. Katliam sonrasında emniyet güçlerinin yaralıları hedef alan şiddeti, siyasi iktidarın olayın üzerine örtmeye yönelik tutumu, olayda ihmali bulunan kamu görevlilerinin yargıdan kaçırılması ve yedi yıl boyunca mahkeme sürecinde yapılan saldırılar ve eziyetler öfkemizi daha da büyütmüştür. Değerli basın emekçileri, değerli ordu halkı. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda tutuklu sanıklar yönünden on Ekim davası karara bağlandı ve dokuz kişi hakkında yüz bir kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Ayrıca ana dosyadan tefrik edilen firari sanıkların yargılandığı dosya, Türkiye'de ilk defa insanlığa karşı suç kavramının yargıya konu edilmiş dosyası oldu. Bu yönüyle on Ekim katliamı davası Türkiye siyasi tarihi ve yargı tarihi bakımından da bir ilk olma özelliği taşımaktadır. Ceza dosyası kapsamında dosyaya katılanlar olarak bizlerin talepleriyle damla damla kazandırılan deliller ile artık hepimiz biliyoruz ki bu yedinci yıl Anmasını yaptığımız devasa acılara karşılık gelen bu katliam önlenebilirdi. İki seçim arasında iki bin on beş yılının karanlık bir dönemine tekamül eden on Ekim Ankara katliamı bu açıdan siyasi bir cinayet konumundadır. Yakın tarihimizin en büyük karanlık döneminin aydınlığa kavuşması için siyasileri de ellerine vicdan, ellerine vicdanlarına koymaya, gerçekleri açıklığa kavuşturmaya çağırıyoruz. Türkiye'nin barış umuduna darbe vuran, insanları sokağa çıkamaz hale getiren yedi Haziran ile bir Kasım iki bin on beş seçimleri arasında yaşanan olayların sorumlusu kimdir? Bizim çocuklarımız neden öldürüldü? Bilinmelidir ki insanlığa karşı işlenen bu suçların faillerini gizleyenler bu suçların ortağıdır. İktidarını korumak için toplumu kaos ve şiddet sarmalına sürükleyenleri asla unutmayacağız. Kardeşlerimizin hayatlarından, bizlerin acılarından oy devşirenleri, siyasi rant elde edenleri asla affetmeyeceğiz. on Ekim katliamı kendiliğinden, kendinden önce aydınlatılmamış beş Haziran iki bin on beş Diyarbakır ve yirmi Temmuz iki bin on beş Suruç katliamları gerçek anlamda araştırılsa ve failleri bulunsaydı hiç yaşanmayacaktı. Kamusal sorumluluğun katliamdaki yerinin ortaya koyulabilmesi, devletin hizmet kusuru olduğu kaçınılmaz bir gerçektir. Bununla ilgili pek çok dava açılmış, ilk derece mahkemeler kamu görevlilerini açık bir şekilde kusurlu bulurken Danıştay aşamasında devletin sosyal risk sorumluluğundan bile söz edilmemektedir. iki bin, iki bin yirmi bir yılı Temmuz ayında Danıştay tarafından verilen devletin bu katliamdan dolayı kusursuz olduğu ve ölenlerin, yaralananların kusurlu ve borç, borçlu çıkar, çıkarıldığına dair kararı katliamın yedinci yılında vicdanları yaralamaktadır. Değerli basın emekçileri, değerli Ordu halkı, eşitlik, özgürlük, demokrasi ve barış mücadelesi yitirdiğimiz arkadaşlarımızın en büyük emanetidir. Bizler bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu doğrultuda kararlı mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Katliamın yedinci yılında bombaların patlatıldığı bu acı günde Ordu'dan bir kez daha sesleniyoruz. Kaybettiklerimizi unutmayacağız, unutturmayacağız. Sorumluları unutmayacağız, affetmeyeceğiz. Yaşasın emek, barış ve demokrasi mücadelesi. Teşekkürler. Arkadaşlar, arkadaşlarımızın anısına arka tarafta çiçek
Çay da orada var. Çiçek koyuyor.